Tamam. Biz bir sonraki de beni Bircan Bey konuk alırsa ben size bunların hepsini anlatırım. Hemen sağımızda ve solumuzda kuaför olduğu için. <clears throat> Evet efendim, şimdi bugün çok kıymetli konuklarımız var ve sizler çok kıymetlisiniz bizim için. Sizler muhabbetinden çok keyif alacaksınız. Ben çok kısa tanışma şansı yakaladım. İnanılmaz bilgili ve inanılmaz ilham verici bir beyefendi kendisi. O halde karşınızda programımızın yaratıcısı ve yapımcıları Kadir Öztürk ve Bircan Öztürk alkışlarınızla sizlerle.
Teşekkür ederiz.
Sonraki programda onlar gitsin, programı Civan sunsun diyenler lütfen çıkışta dilekçeyi bıraksın.
Civan'dan rahatsız olanlar var mı aranızda?
Diyorum.
En tatlı oyuncumuzu seçtik sizler için.
Hepinize çay ısmarlayacağım. Çıkışta burada şaka yaptım.
Hepiniz Saç Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugün bir ilke daha imza atıyoruz. Çok heyecanlıyız. Bugün Eskişehir'deki seçkin kuaförleri ve değerli başkanımızı aramızda gördüğümüz için de çok mutluyuz. Ve bugün bizim bir onur konuğumuz var. Suat Tekten bugün bizimle beraber olacak. Türkiye'de kuaförlük sistemine yön veren bir isim bugün aramızda bizim misafirimiz olacak. Sevgili Arca Acar'ı sahnemize davet ediyorum. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese iyi geceler.